Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cihangir. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Daha yeni başladım. Evet. 40 kupam var şu an. Ve bana Lionel Messi çıktı. Messi de değil, Pepsi. Ama şu an başladık. Acaba ne gelecek? Neler olacak başımıza? Evet. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet. Şu an bu oyunda iyi miyim? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ve daha çok Stumble Guys videoları gelsin mi? Onu da soracağım. Gelsin mi gelmesin mi? Onu siz karar vereceksiniz. Şimdi böyle geçeceğiz değil mi? Kapı gibi. Adam zaten kapı be. Allahu Ekber. Hadi hadi. Heh. İşte bu. Bismillah. Bu çok basit bir şey. Av. Galiba lava düştü. Hayır. Bu iyi bir şey. Hem de bu inanılmaz iyi bir şey. Ah, acıttı. Yani vurmayın bana ya. Vurmayın bana. Allah Allah. Ah. Canımı sıktı bu oyun ha. Gelsin mi gelmesin mi? Sinir etti ya. Birazcık bekle önce. Şimdi. Ah be. Çok kötü oldu ya. Ve maalesef Messi Pepsi elendi. Pepsi elendi. Ayrıl diyorum ben ya. Neden bunları izleyeyim ki? Heh. Ah. Ne çıktı yine başımıza? Heh, 50 mücevher. Ne yapayım ben şimdi bununla? Heh. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Uzaktan geliyor.
Yineden başladık.
İspanyol'un kenarda endişeli. Verdi Toplardan
Alın size.
Müthiş bir şut ama kaleci Oblak var.
<laughs>
Bir kez daha izliyoruz. Alex Garcia Serrano burada golü kurtuldu kalede.
Evet başlıyor.
Kenara savunma bulunuyor. Bir kez daha Alex Garcia, yine Oblak. 25 yaşındaki İspanyol orta saha. Oblak'ı geçemiyor. Müthiş şutlar gerçekten. Orta içeriye. Kafa direkten döndü. İkinci sarı kaleci geldi. Faul pozisyonu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Atletico Madrid Girona'yı 2-1 mağlup ediyor.
Hadi artık şuna bineyim daha. Hadi. Hadi.
En güzel gol.
İşte bu. Bekle biraz. Bekle biraz.
Bir sosyal destek ambiyansı ve Valencia takımı. Osasuna Valencia mücadelesi.
Hadi. Hadi ya.
Cavani'nin takviyesi savunma arkasına bırakıldı ve Justin Kluivert topu ağlara bıraktı.
Yine elendik.
Oblak'la birlikte gelmişti bu gol. Valencia'nın üstünlük sayısıydı. Ve bu hafta ön plana çıkan gol oldu. Osasuna gösteren gol.
Oo, bu çok iyi. Bunu biliyorum.
Justin Kluivert'ten. Sevilla Atletik Bilbao mücadelesi. Yeni teknik direktörü Jorge Sampaoli ile yeni bir sayfa açmak istiyor Sevilla.
Aa, ben yoktum, doğru.
Bilbao Ernesto Valverde ile çok güvendi. Ceza sahası içi bir gol şansı arayışı. Top ağlara gitti Torres attı. Oliver Torres 4. dakika. La Liga Santander'de bu hafta erken gelen goller dikkat çekti.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Biri de işte bu gol. Bomboş.
Evet.
Oynatıyor. Perez topu ağlara gönderiyor. Sevilla çok hızlı başladı. Sağ şansı, şut şansı, sert şut kaleci başarılı.
Devam.
Papu Gomez'in şutu Unai Simon 2-0'a ayırdı.
Devam ki.
Alex Perez.
Evet.
İçeriye gol şansı. Bir kafa uzanamadı bu topa Isco'yla. İkinci gol bu sezon Pedro.
Yine mi?
Bu kez takım geliyor.
Yine bura.
Ceza sahası tehlikeli bir pozisyon. Top dışarıda. Mitrović'i geçen topu için. Bakambu Mitrovic iki ayağını dokundu. Korner.
Hayır, hayır.
Berenguer çok tehlikeli geldi.
Düşmeyeceğim.
Sağ sol kanatta.
Ah be.
Gözlem hakemde.
Hiç kimse mi bitiremedi? Hoppa. Yavaş.
Offside pozisyonu.
Yavaş.
Var mı yok mu?
Yavaş be.
Berenguer. Ve topu dışarı.
Hayır. Oh.
Savunmada yapılan bir hata. Ferdi topu.
Heh.
Gol şansı Simon. Simon takımını ayakta tutuyor. Oyunda tutuyor.
Ah. Şaka gibi.
İlk 1-0. Tehlikeli ikinci yarıda kafa vuruşu, top dışarı gitti.
Hayır, ben de gelebilir miyim oraya?
Bilbao'da Bilbao yakın oynamaya başladı. Muniain.
Ah be.
Topu ve Muniain. Az kalsın golü atıyordu. Topu sekti. Diego
Arkadaşlar videomu bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.